Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. P K K sizi tükürüğüyle boğar demişti. Tahliye kararı. Değerli izleyenler, Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin bozma ilamının ardından tekrar görülen davada, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör örgütü P K K kamplarına yönelik hava harekatını protesto için yapılan yürüyüşten sonra P K K sizi tükürüğüyle boğar diyerek büyük bir skandala imza atan eski H D P Hakkari Milletvekili Abdullah Zeydan'a sekiz yıl bir ay on beş gün hapis cezası verildi. Tutuklu kaldığı süreyi dikkate alan mahkeme, sanığın tahliyesine hükmetti. Diyarbakır beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce görülen duruşmada Zeydan ve avukatları hazır bulundu. Cumhuriyet Savcısı, esas hakkında hazırladığı mütalasında Zeydan'ın cezalandırılması yönünde görüş bildirdi. Üzerine isnat edilen suçlamaları reddeden Zeydan, beraati yönünde karar verilmesini söyledi. Zeydan'ın avukatları da müvekkilinin suçsuz olduğunu savunarak beraat talebinde bulundu. Mahkeme, Zeydan'ın silahlı terör örgütüne üye olmamakla birlikte örgüte yardım etmek ve terör örgütü propagandası yapmak suçlarından sekiz yıl bir ay on beş gün hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. Zeydan'ın tutuklu kaldığı süreyi dikkate alan mahkeme, hükümle birlikte tahliyesini kararlaştırdı. on bir Ocak iki bin on sekizde Zeydan'ın silahlı terör örgütüne üye olmamakla birlikte örgüte yardım etmek suçundan beş yıl, terör örgütü propagandası yapmak suçundan üç yıl bir ay on beş gün hapis cezasına çarptırılmasına karar verilmişti. Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi, dördüncü Ceza Dairesi Yerel Mahkemenin kararını hukuka uygun bulmuş, Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nce karar bozulmuştu.